Sen eski Klon Piggy oyunlarını hatırlıyor musun? Önemi yok çünkü ben hatırlıyorum. Daha doğrusu hatırladım. Peki nasıl mı? Geçen gün sıkılmış ve Markiplier'ın sebepsizce FNAF'taki tüm jumpscare'larını gösteren bir video izliyordum ama sonra aklıma bir şey geldi. Acaba eski Klon Piggy oyunlarına ne oldu? Evet, bugün bunu öğreneceğiz. Evet, şu an oyuna girdim de bu oyun böyle ne oluyor şu anda? <laughs> Aslında lazer bir şey oluyor. Cutscene hikaye çok umurumda değil. Survivor. Guest olma şansın %25'miş. Bu oyun benim hatırladığım kadarıyla Murder Mystery ve Piggy'nin birleşimi gibi bir şeydi. <laughs> Gerçekten öyle mi bakacağız? Yani ben bunu en son oynadığımda, videosunu izlediğimde falan 3 ay mı ne? 3 ay diyorum ya. Chapter 3 vardı. Orada siyah key card istiyordu. Aa bak, burada kamera buldum. Yanlış hatırlamıyorsam bu kamerayla Guest'i bayıltabiliyorduk oğlum. Ya sen <laughs> bunun yaşama olasılığı yüzde kaç oğlum ya? Hayalet oldum. Şu shop'a bakar mısın ya? Murder Mystery ve Piggy'nin birleşimi gibi var. Harbi. O fiyatla lan 10 bine kasa falan var. <laughs> Şu ne abi, 12 gün kaldı yazıyor. He, bu event. Guest olarak 20 kişiyi öldürürseniz normal Piggy'de guest skinini alabiliyormuşsunuz. Bu eventi görmüştüm. Oğlum, lobi o kadar karışık ki. Cidden lobi çok karışık. Şu Roblox'un kendi yaptığı şey değil miydi ya? Bak burada 9 bölüm varmış şu an oyunun. Ben bıraktığımda 3 bölüm vardı. Bak şu yoktu. En son şunu bekliyorduk. 2020 ve 2021'de Halloween bölümleri falan da gelmiş. Oha, bu kaç tane oyun modu var? Neyse, player olsun bari. Ne oluyor lan?
Still haven't managed to go to a single
Ya bu seslendirmeyi kim yap? Aha, guest oldum lan. Ne <laughs> oluyor şu anda? Hadi bakalım, bu sefer infection olsun. Oha, yine benim. <laughs> Piggy'de niye böyle olmuyor? Hadi bakalım, başlıyoruz. <laughs> Hehehe. Bu haritayı biliyorum. İkinci bölüm. Bu Bacon'a en son pizza falan veriyorduk. Bu kapıyı açıyordu. Öyle bir olaylar vardı sanki. Ah, merhaba kardeş. Merhaba lan, bu bizim Çınar'mış. Ne yapıyorsun sen? <laughs> Ne yapıyorsun? Sen benimle kaçabileceğimi falan mı zannediyorsun? Normal Piggy olmasa bile seni yenebilirim de adamı kaybettim, nerede bilmiyorum. Papa Guesties mi? O ses ne lan?
Keycard, keycard, robot sesin <laughs> ne kadar saçma. Aha. Ya sen yakalandın. Seni buradan kaçırmam ki ben. Seni buradan kaçırmam kardeşim. Kaçıramam. Tamam mı? Bak şuraya koydum tuzağı. Şuraya çok kötü koydum lan, dur. Aa, yakında diye şey yapamıyormuşum, dur. Aa, yakalandın ama sen yakalandın dedim, yakalandın. Kardeşim çok kolaysınız ya. Oğlum. Tamam, öldü. Diğer taraftan gidip onu öldü. Oğlum bu oyun niye bu kadar kasıyor? He, tam düzeldi. Aa, merhaba. Merhaba Yeşil. Oğlum sen sıkıştırdın kendini, biliyor musun? Ha, sıkıştın kardeşim. Sen burada kurtul dedim ben kurtulamayacaksın diye. Bu arada bir şey fark ettim. Bu Guest'in normal Guest ile Piggy'deki Guest ile bir gram alakası yok ya. <sighs> Sıkıldım. Sonraki oyun. İkinci oyunumuz Spider ve bu oyun çok oynanmasına rağmen neden hiç ikinci bölümü çıkmadı? Ayrıca o timer ne lan öyle? <laughs> Ekranın üzerinde çeyreğini falan timer kaplıyor. Bu oyundan hiçbir şey kesinlikle hatırlamıyorum. Onu da söylemem gerek. Şurada turuncu anahtar buldum. Tam burada boş falan yapıyor. Oha, C4 mü lan o? <laughs> Burayı patlattı. Ne varmış lan burada? Bakalım. İngiliz yok kardeşim, bende turuncu var. Çınarı yemişler.
Mehmet'i şişlemişler.
Oğlum ben buradan nasıl geçeceğim? Zıplayamıyoruz ki oyunda. Aa, geçemedim ama. <laughs> Benim buradan gitmem lazım. Neyse, inşallah yoktur örümcek. Bir dakika. Geliyor. Geliyor. <laughs> Ben öldüm. Afiyet olsun kardeş. La oğlum bir bitiremedin lan. <laughs> Sonunda öldüm ya. Oğlum bak size bir şey göstereceğim. Shop'ta çok garip şeyler var bak. 15 mesela asker tıkla diyor görmek için. Bak tıklıyorum, bunu ben ten rengini bile ayarlayabiliyorum. Çok saçma. Bak mesela şu an kahverengi o ten rengi. Şu an kara oldu mesela. Şu an beyaz oldu. Böyle garip ya. Hadi bakalım başlıyoruz. İki kişi zaten, bir tane bölüm tek var. Oylama falan yaptırtmıyor. Hadi. Aa, burada örümcek yine, bu kısmı biliyorum. Önceden oynadığım için oyunu. Çok olmasa da. Örümcek yine burada rastgele geziyor. Boşluğa gidiyor bu mal. Bana gelecek galiba. Aa, vallahi bana geldi. Örümcek oldum. Ay ne kadar çirkin oldum lan. Tırmanabiliyor. O, çok kötüyüm ama ya. Sanırım dışarıda bir şey gördüm diyor. Evet, bence de bir şey gördüm. Salak saçma bir örümcek. Buradan çıkamıyorum. Çıkamıyorum, çok ayıp oldu. Aa, merhaba. Merhaba, seni yemeğe geliyorum, haberin olsun. Şuradan tırmanalım. Sen niye kapıyı... Oğlum sen niye çok engelli misin? Öldürürüm ya.
Nasıl sen kayıyorsun lan? Oğlum bu kaya kaya gidiyor. Ben seni nasıl öldüreyim böyle? Heh, gel şuraya he. Şöyle ya, adam akıllı bir öldüremedik. Heh. Karnım doymadı aman daha fazlası lazım. Şuraya koy bir tane. Merhaba. Merhaba. Nam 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 nam. <laughs> Karnım da acıkmıştı. Güzel oldu bak. Bir tane de pembe saç aramalı. Bütün hayatta kalanları öldürdüm mü? Ya bu kadar kolay mıydı am? Evet, şimdi Kitty'deyiz. Bu liderlik tablosu mevzusu falan var yalnız Kitty garip. Şu oynayacağımız tüm oyunlar arasında muhtemelen burada en yakın olduğum Kitty'dir ya. Çınar da diyor bu oyunun prosuyum ben diyor. Bütün bölümlerini bitirdim diyor. 15 bölüm var oyunun. Tabii ben 6. bölümden sonra bıraktım oyunu. <laughs> Orası ayrı. Mesela bu bölümü hiç bilmiyorum. Sonradan gelen bir bölüm. Bak mesela bu kim? Burada mavi bir şey var. Ha, yok. Burada mavi bir şey koyacakmışım. 100 saattir arıyorum, hiçbir şey bulamadım. Bu ne abi mesela, yumurta gibi. Bir fikrim var. Ben elimdeki tüyle kediyi gıdıklarsam bunlar da kaçabilir. Ben kesinlikle öyle bir şey olmuyor. Abi şu bölümlere bakar mısınız? Hele sonuncu bölüm ismine bak. Son. Of. Ne kadar yaratıcı ya. %50 şansı. Benim az önce neden bilmiyorum kostümüm gelmemişti. Şimdi geldi, ben bir muzum şu an. Şöyle burada levye var oğlum. Bu bölümü az çok biliyorum. Bitirmiştim çünkü önceden. Bak, geliyor geliyor. Şunun tipe bak ya, çok Dakota'ya bir... Bu ne lan? Yeşil bir şey. Bu ben oynarken yoktu. Neyse şurada açın. Bu bölümü ezbere biliyorum. Orada bir sorun yok. Tamam abi, şurayı da aç. Aa, merhaba Ömer. Kaç sen çekil misin? Biz bir şey konuşacağız. <laughs> Gel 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 gel, kaç kaç kaç. Evet tamam. Arkasında peti var bir de, şuna bak. Kedi mi geliyor? Aa, harbi kedi. Yine mi yakaladı? Neyse. <laughs> Bir daha kurtarmam Ömer. O bir kere. Şimdi neyse. Buraya tahta lazım abi. Tahta nerede hiç hatırlamıyorum. Bazı şeyleri hiç hatırlamıyorum ya. Tamam, gir şuradan. O bak, bu sefer sarı televizyon. Bunlar muhtemelen para yerine falan geçiyor. Yeni para birimi mi var artık? Oyunda farklı bir para mı? Peynir yok mu önceden? Bilmiyorum, bilmiyorum. Tamam, o yukarıdayken bu arada ben burada bir şeyler arayayım. Bulamayacağım ama. Koy şu tatlıyı. Tamam, in aşağı şimdi, bir daha işe yara. İnşallah bu oyunun müziği telifli falan değildir ya. Yoksa Allah ben. Oğlum beni niye öldürmüyor lan? Koş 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 koş. Eşya ara. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koşma koşma. Dön dön dön. Gelme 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 gelme. Koşma. Merhaba. Gelme gelme gelme. Koşma. Koş. Oğlum çok hızlı ya. Kurtarın beni. Ya Ömer, kurtar lan beni. Ömer. Kurtar beni.
Kurtar, başka kimse kurtaramaz beni. Bir Ömer kurtarabilir. Ya o kadar Aa, o da yanıma geldi. <laughs> Hoş geldin kardeşim. Müebbet mi? <laughs> Oğlum. Of ya. Şimdi bu diğerlerinin de bizi kurtarması. Ağzımı açtığım gibi yanıma geldi. Kaybettik. Hepimizin kafasına vurdu kedi. Ev ya, ev ev. La hayır. Ev X Max diye bir bölüm seçtiler. Muhtemelen dekorasyondan farklı fark. Ömer oldu. Ya bu olduysa bizim kafamıza vuracak. Bu adam bu oyunu iyi oynuyor diye biliyorum. Ama cidden tek değişiklik dekorasyon. Başka hiçbir şey değişmemiş ki. Ben seni şöyle bir Allah belanı geldi. Ya oğlum, şef kedi. Şef ama elinde mızrak mı ne lan, göremiyorum. Duvar geliyor. Koş koş koş, tamam tamam. Tamam, hiçbir sorun yok. Tamam, levye de bende, kart da bende, güzel. O galiba başka yere gitti. Tamam, levyeyi kullanacak bir şey kalmadı. Bırak şunu. Allah. Oğlum buranın şey yok ki. Kilidi yok ki oğlum, açmamışsınız. Of ya. Kurtarın lan beni. Yine kurtarılmayı bekliyorum. Şimdi bir anda Çınar yanıma gel. Aa, tamam, Çınar gerçekten yanıma geldi ama ölü bir fare olarak değil. Açar mısın kardeşim şunu? Parola mı? Parola ekinler bize kadar. Fene tam açtı. Şu an cidden bu lan. O bu ne lan? Çikolata anahtarı gibi bir şey buldum. Baksana şuna. Al dur. Bozma kilidi de vardır bunun. Öylesine koymamışlardır. Aa lan burada burada. Aç şunu. Aa, lan ilk defa Kitty'lerin evinin dışarısını görüyorum. Ama burada sadece para var. Aa, orada şeker kamışı anahtarı mı? O ne lan? Bak ilk defa Kitty'lerin evinin dışarısını görüyorum. Mahalleyi ilk defa gördük. Tamam, şimdi şeker kamışlı kilidi arayacağız. Bir şey değil mi? Kesin burada. Evet burada. Ama bir de levye lazım. Tamam, hemen ben levyeyi alıp geleyim. Hadi bakalım, şuraya da açalım. Burada ne varmış? Evet, burada da para var. Şaşırmam her yapı. Oğlum bana bırak paraları ya. Allah Allah. Bir tane daha mı anahtar buldu o? Evet. Tamam. Şu an var ya resmen beynim yanıyor. Sürekli farklı farklı kilitler arıyoruz ya. Sabahtan beri son kilidi arıyoruz ama bulamıyoruz. O yüzden bence en mantıklı seçenek kaçmak diye düşündüm ve kaçtık, bayağı da iyi bir para aldım. Sanırım bu oyuna daha fazla gösterecek bir şey de kalmadı. O yüzden biz son oyunumuza geçelim. <laughs> Normalde Jerry yapacaktım son oyunu ama Jerry kapanmış ve ben de Çınar'ın önerdiği böyle bir oyuna. Bu ne? <laughs> Oyunda her bok var bu arada. Anasının şeyi 20 tane bölüm var. <laughs> Şimdi hepsini yapıyorum diyeceğim. Ama yok ya. Görüyorsunuz biraz fazla bölüm var. <laughs> Neyse chapter 1'i seçelim. Abi ya komedi. Tam bir de şimdi oyun modunu da seçelim. Tabi oyun modu varsa. Bu kadar kalitesiz bir oyunda çok fazla Aynen, en azından iki tane mod varmış. Player olsun. Bakın iddiaya bile girerim, ben bu oyundan 100 kat daha iyi bir oyun yapabilirim ya. Şu abi bu ne? Bu ne? Ne kadar kötü modeller. <laughs> Modeller çok kötü. Fazla kötü. Abi şuna bakarsın. Neyse ya kaçalım bari. <laughs> Ya fazla kötü cidden. Anlatmaya gerek yok. Sadece bana gelmek gerekiyor. Allah'ım dünyanın en kötü cutscene'i. Shop'ta her şey var bu arada. Skin anlamında. Bedava skin var lan. 10K oynayan bu oyun cidden 10.000 kişi oynamış. Allah'ım. Hangisi? Evet, tam bu ekip oldu. <laughs> Cidden rezil bir oyun her anlamda. Abi bir de şuna bakar mısın? Bekleme odası o kadar kötü ki. Rezil bir baksa Allah'ım ya Rabbim. <laughs> Kulağım ama ne kulağından kuyruğum içine sıkıştı ya. Eğlence yaparsam bir şey olmuyor. R15 avatar gerektiriyor diyor. Ben bekle first person yaparsam evet. Merhaba, sen neredesin? Neredesin? Aa, orada. Merhaba, acaba bu nasıl bir yürüme animasyonu? Bak. Ne yapacağım biliyorum. Sadece bunun üzerine yürüsem bile bu ölür çünkü çok korkuyor bu tür şeylerden. Bak söyledim. Ah dedim. Dedim. Allah'ım. Berbat bir oyun ya. Ya ben sizin yapacağınız oyunu sikeyim kafaya.